Bir kurban sorusu var. Sivas'tan yazmış bu izleyicimiz. Kurban Bayramı'nda Peygamberimize niyet edip kurban kesilir mi?
Kesilir. Onun ruhuna hediye etme. Kurban Bayramı'nda da kesilir. Şimdi de kesilir. Onun Kurban Bayramı vacip kurbanlar için günle kayıtlıdır, günle sınırlıdır. Ruhaniyete hediye ihda manasındakiler vakitle sınırlı değildir. Ama Kurban Bayramı'nda da
Yani bu sadaka hükmünde mi?
hediye hükmünde.
Hediye hükmünde.
Nafile hediye hükmündedir. Ama biz Ali Haydar Efendi Hazretlerinden falan o Evliyaullah'ın ruhlarına da böyle hediye mahiyetinde. Anam babanın ruhuna da kesilir. Sevabını hediye etmek için. Bunu Arefe gecesine keserler. Bayram gecesi keserler. Yani Arefe gecesi.
Yani kurban arifesinde.
Bayramdan evvel keserler. Bu bir gelenek olarak ben bunu Mahmud Efendi Hazretleri'nin tatbikatında gördüm şeyhi için. Şeyhi de İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi için böyle. Bu da nedendir? Fakirler yani biraz evvel ete kavuşsun. Çünkü onun bayramında sınırı yok ya.
Evet.
Nafile olduğu için. Ama hisseye sokmak isteyen o zaman tabii öbür hissede Kurban Bayramı vacip kurbanın hissesi olursa erken kesemez tabii. O gibi 7 hisseden bir hisseyi bu gibi hediye mahiyetinde alırsa mecbur Kurban Bayramı'nda kesilmek edebilir.
Ama böyle bir hediye niyet edebilir. Yani diğerleri vacip olan kurbanı 6 kişi mesela kesiyorsa bir başka bir hisse.
Hisseye girebilir. Girebilir. Bu da yine bunlar Allah rızası için olduğundan burada mühim olan et için olmayacak. Allah rızası için olduktan sonra girebilir.
Evet. Şimdi efendim bir